Evet. Başla bakalım Murat.
Abi bak senin için. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Tek elle yap.
Bak şimdi bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Bak Hakan abi, bunu da senin için parmaklarımla yapıyorum. Hadi. Ah. Ah. Bu da değil. Bu da senin için.
Helal olsun lan sana. Bravo, adam var ya. İşi biliyor ha.
Vallahi.
<laughs>